Değerli izleyiciler, söyleşimize hoş geldiniz. Epeyden beri video çekimi yapmıyorduk. Bazı teknik sorunlardan dolayı. Şimdi bugün üç temel konu üzerinde Ukrayna Savaşı'nın geldiği yer, Avrupa'daki çözülme ve dünyadaki yeni büyük değişim işaretleri ve değişimlerden söz edeceğim. Aslında buraya <clears throat> brics parasının artık ağır da yavaş yavaş da olsa sağlam adımlarla ilerlediğini de ifade ederek bugünkü söyleşiyi bitirmek isterim. Şimdi Ukrayna Savaşı'ndaki durum şu. Batı bütün silahlarını verdi. Ne kadar gerekli olan silah vardıysa bu silahların hepsini hemen hemen verdi. Ve buna rağmen işte bir baharda, daha doğrusu yaz aylarında giriştikleri bir kontratak, sözde kontratak yapacaklar ve Rusya'nın işgal ettiği topraklardan Rusları çıkaracaklardı. Bir milimetre bile ilerleyemediler. Ama tabii Batı'da bu destekten dolayı sanki orada bir şey yapılıyormuş ve Rusya orada yeniliyormuş gibi falan filan. Baştan beri öyle anlatıyorlardı ya. Artık bu işin, bu yalanın da sürdürülemeyeceğini hem Amerika hem Avrupa gördü. İki sebepten bu ortaya çıktı. <clears throat> Birincisi bu çok sıkıştıkları buğday meselesi var, tahıl meselesi var. Bunun çözülmemesi, Rusya eğer bu çözülmezse, siz eğer SWIFT'ten çıkmazsanız, ambargolardan çıkmazsanız ben de burayı açmam demesi üzerine Avrupa, bilhassa da İngiltere çok büyük telaşa kapıldı. Gıda zaten enerji fiyatları çok yüksek. Bir de gıda fiyatları kışın yükselirse siyasette karmakarışık olacak diyerekten endişeleri vardı. Ama bu sadece Avrupa'nın içerisindeki çözülme, Ukrayna'daki Batı kolektifinin yenilgisinden dolayı değil. Bu yenilgiyi henüz yenilgi olarak açıklayamadılar. Bunu hazmedemiyorlar. Şu anda hazmetmek için bu yenilginin hangi bahaneler veya hangi yalanları söyleyerek daha yollarına devam edebileceklerini şey yaparak götürmeye çalışıyorlar. Ama öte yandan Hem Avrupa'nın içerisinde kendi ekonomik durumu ve Amerika'nın Avrupa'ya hem Rusya'yla hem de Çin'le ticaret yapmayacaksın talimatları diyelim. Dolayısıyla Avrupa'yı çok zor durumlara getirdi. Buna bir iki tane örnek vereyim mesela. İşte dün evvelsi gün Ursula von der Leyen Alman otomobilleri Çin otomobillerinden, elektrikliler için söylüyor, daha kalitelidir vesaire filan gibi, ta en üst mevkide olmasına rağmen bir Mercedes reklamı yapmak mecburiyetinde kalmıştı. Aslında bunun sebebi dünya piyasasına elektrikli araç olarak Çinlilerin soktuğu araçların çok hem kaliteli hem de ucuz olması dolayısıyla rekabet bakımından Almanya'nın tek dünyaya ihraç ettiği temel ürün otomobil olduğu için Almanya'yı da çok rahatsız etmeye başladı. Dolayısıyla Alman halkı içerisinde, Avrupa halkı içerisinde büyük hareketlenmeler var. Fransa daha büyük bir sorunla karşı karşıya. Çünkü enerjiyi Avrupa'dan aldığı uranyum, lityum vesaire gibi Afrika'yı sömürerek Afrika'daki kolonileri vasıtasıyla ayakta kalan bir ülkeydi. Ama Ukrayna Savaşı'nın böyle devam etmesi ve Afrika'da Çin ve Rusya'nın nüfusunun artması dolayısıyla Fransa oradan elde ettiği menfaatler kısıtlanmaya başlayınca dolayısıyla Fransa'da da gerileme başladı, Almanya'da gerileme başladı. Avrupa ülkelerinin hepsinde son çeyreklerde 1-1,5'luk gerilemeler görülüyor. Dolayısıyla Avrupa'nın yeni bir siyaset belirlemesi gerekiyor. Tam bu olaylar gelişirken dünyada iki tane temel daha olay meydana geldi. O da <clears throat> çok önemli görüyorum ben. Biliyorsunuz bir yol bir kuşak diye Çinliler 20 trilyon dolarlık bir yatırıma başladılar. Bu yatırımın Asya ayağı hemen hemen bitmiş diyebiliriz. Afrika'daki ayağı da büyük ölçüde tamamlandı. Ancak işte Orta Asya diyeceğimiz, daha doğrusu Orta Doğu diyeceğimiz işte Irak, Suriye, Türkiye vesaire gibi bu taraftaki kısımları kaldı. Şimdi Çin'den gelip İran'dan geçip Irak'a geçen demiryolu hattında Amerikalılar sürekli sabotaj yaptıkları için orada bu bir yol bir kuşak projesinin köprülerini, yollarını veya geçit yerlerini bombaladıkları için orada sabotaj eylemleri yaptığı için Çin Amerika'yı uyardı. Yani aslında şöyle bir sonuç ortaya çıktı. Bu bir yol bir yol bir kuşak projesi bittiği zaman Amerikan tek devleti dünya egemenliğinin de sonunun geldiği gün olacağı konusu anlaşıldı ve Amerika bir yol bir kuşak projesini engellemeye çalışıyor. Hatta şu sırada İtalya Başbakanı Amerika'da bu konuyu görüşmek üzere gitti ama İtalya'nın Dışişleri Bakanı da şu anda Çin'de. Çin'de bu konuyu görüşüyor. Çin'deki Dışişleri Bakanı Çin'e dedi ki bizi Amerika'dan kurtarın. Artık Meloni ne dedi? Daha doğrusu İtalya Başbakanı Bayan Meloni Amerika'da Amerikalılara ne dedi? O niye orada? Orasını gelecek günlerde göreceğiz. Şimdi bu arada Ukrayna Savaşı'nın aldığı ve Rusya'nın kesin <clears throat> galibiyetiyle sonuçlanacağını ortadan kaldıracak bazı görüntüler vermek için Fransa ve İngiltere birlikte Romanya'yı kullanarak oradan 10 tane Shadow Storm diye İngiliz füzeleri var. Bunlar 600 metre menzilli. Bunlarla Sivastopol'da ve Azak Denizi'nin içerisinde bulunan Rus donanmasını vurmak istediler. 10 tane <clears throat> füze attılar. Bu füzelerden 7 tanesini Rusya yakaladı. 3 tanesi orada bazı yeraltı denizaltı, dışarıda duran denizaltılardan isabet etmiş. 24 kişi yaralandı. Tabii Rusya buna başka türlü bir cevap verdi. Bu söylediğimi bir sene sonra dinleyeceksiniz. İngilizlerin Karadeniz'de uçan uçaklarından birisini geçen sene 29 Eylül'de düşürmüştü. 2-3 gün önce de bir tane daha düşürdü İngilizler. Ne İngilizlerden ses var düştü diye ne de Ruslar zaten açıklamıyorlar bu öyle yaptıkları işleri. Acısı onların biliyorlar. İki tarafta biliyor. Bu ama işte savaşın içerisinde savaşlar devam ediyor. Nasıl <clears throat> bir yol bir kuşak projesi nasıl böyle sabotajlarla ilerliyorsa Rusya-Ukrayna savaşı da böyle bir takım durumlarla devam ediyor diyelim. Bir de brics parasının, yani altına dayalı ruble, altına dayalı ruan, altına dayalı rupi, dolayısıyla bu yol almaya devam ediyor. Amerika'daki bazı ekonomistlerin bunun 6 ay içerisinde dolar üzerindeki etkisi çok ağır bir şekilde görülecek derken bazıları 1,5-2 sene gibi bir hedef koyuyor. Daha doğrusu zaman dilimi söylüyorlar. Bu arada tabii Amerika'nın kendi içindeki borçlarla bu birleştiği zaman, yani Amerikan petrodoların elden çıkması dolayısıyla, çünkü hem yuanla hem rupiyle satılmaya başlanınca Amerikan dolarının ticarette kullanılma mecburiyetini de ortadan kaldıracak mekanizmalar ürüyor olması dolayısıyla Amerikan doları çok büyük bir kendi ülkesine dönmek gibi mecburiyetle kalacak. O kendi ülkesine döndüğünde de büyük bir enflasyonla karşılaşmamak için Amerika sürekli Faiz artırmak zorunda kalacak. Amerika sürekli faiz artırdıkça Amerika'da yatırım olmayacak, işletmelerin bazıları kapanacak, bankalar kapanacak vesaire filan. Bunları önümüzdeki günlerde göreceğiz diyelim ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.